Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, İkranur senin için çekiyorum. Az sonra yukarı geleceğim. Ve bir sürü oyun oynayacağız. Dur, hatta İkranur bence senin için oyun yükleyeyim. Evet. Ne seviyorsun ki sen? Ee, ay. Neyse arkadaşlar, ben hemen videoyu ekleyeyim yoksa. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yoksa arkadaşlar bir saat sonra olur. Hadi bay bay.